Bu şekilde, bu şekilde veya bu şekilde saç dökülmeleriniz varsa yanlış içerik kullanmak, yanlış uygulamalar yapmak saçları daha kötü hale getirebilir. Bu dökülmeler vücudumuzda yanlış giden olayların vücudumuzun bize göstermiş olduğu tepkilerdir. En yaygın sebeplerden bir tanesi androgenetik alopesidir. Yani testosteron hormonunun dehidrotestosteron hormonuna dönüşerek saç foliküllerinin tutunmasıyla saçın uyku evresinden uyanma evresine geçmesine engel olmasıdır. Bu tutunma sonrasında saçlı olan bölgeler zaman içerisinde Norwood skalasındaki dökülme tiplerine göre saçsızlaşmaya başlar ve kalıcı olarak saç uyku evresine geçer. Bazı ürünler saçları uyandırmayı başarsa da kesinlikle kalıcı bir çözüm sağlayamamaktadır. Bu durum bizleri kesin ve kalıcı çözüm olarak saç ekimine yöneltmektedir. Saç ekimi operasyonlarında dikkat edilmesi gereken hususlar: yüz şekli, yüz kasları, saç tipi, saçsız alanın genişliği, yaş ve hangi metodun uygulanacağı perspektif açılardan değerlendirilmelidir ve tecrübeli uzman kişiler tarafından uygulanmalıdır.